yüz elli altı projemizin mekanik kısmında Yılmaz abiyle beraberiz. Kuş girmiş abi oraya. <laughs>
Kenan bir alttan bak bakayım. Yağ terletmemiz var. Korozyon oluşmaya başlamış. on yaşından sonra bence kesinlikle iyi bakılması lazım.
Tabii.
Sol alt salıncak yazmamız lazım.
Gelmeden önce sıvılarımızı da tedarik ettik. Castrol Edge aldım. Hani artık baksana.
Ne yapıyor biliyor musun?
Arka kamber eksi dört. Arkada solda bir şey var. Bab-
Sinan bu ne? Bujiyi sökerken de kırmış. Şimdi sen işi bilensin. Sen bunu bir temizle. Onu bana bırak. Temizlesin ya. Evet.
Evet, üçüncü gündeyiz. Ne yaptık abi üçüncü günde?
Abi çok şey yaptık. Şanzımanı yerine koyduk zaten sizinle beraber.
Evet.
Sonra travesimizi taktık. Akslarımızın bakımını yaptık. Alt salıncakları değiştirdik.
Evet.
Amortisörlerimizi değiştirdik.
Değiştirdik. Güzel oldu yaylarımız.
E, zaten spor yayların vardı senin.
Evet, o baş kaç yıldır duruyor.
Evet evet.
Üst salıncaklarımız yağladık.
Üst salıncaklar yeni. Yani yağladık, bakımını yaptık. Onlar yeniydi zaten. İç aks ve dış aks körüklerimizi değiştirdik.
Oh, tertemiz baksana.
Şöyle gelirsek. Evet, daha tam montajlarımız bitmedi. Salıncağımızı görüyorsun, aks körüklerimizi görüyorsun.
Aynen.
Bu tarafta öyle.
Mis. Şimdi bir sıvılarımızı değiştirelim.
Sıvılarımız değişecek. Bütün sıvılar değişecek. Yağ, yağ filtresi, hava filtresi, şey biliyorum.
Aynen, getirdim zaten.
Şanzıman yağ, direksiyon yağ, hidrolik yağ. Hepsi değişecek.
İyi iyi.
Bu da benzer şeyler.
Kaliperlerimizi öyle bir temizlik boyası yapacağız.
Onlar yapılacak, yapılacak.
Bir gri boya aldım, ısıya dayanıklı. Şu taktığımızda temiz dursun. Diskler değişecek. Devam. Güzel olacak bitince. Şimdi bir sıvılarımızı başlayalım değiştirmeye. Evet, motorumuzun canı, kalbini Castrol'e besleyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi fabrika çıkışı on altmıştır. Devirli motordur. yedi bin iki yüz çevirir. yedi bin iki yüz kesici olması lazım. Koyuyorum. Oh.
Yağ da nasıl konulur biliyor musun? Bak şöyle koyulur.
Ben şimdi huni var diye rahat rahat.
Ha, öyle koyulur bak.
Doğru.
Tamam mı? Bak nasıl akıyor.
Daha güzel. Do- doğru. Aynen. Bu da işte yılların tecrübesi. Biz direkt lak lak lak. Evet, şanzıman yağımız yetmiş beş doksan.
Evet. Bir de bir, bir açıklık getirelim de son zamanlarda çok karşılaşıyorum.
Ha.
Abi şanzıman yağı değişir mi? Kilometresi var mı?
Abi değişir tabii ki ya.
Yani e, her sıvının bir kilometresi var.
Değişir tabii ki.
Her sıvının.
Ama onu niye diyorlar biliyor musun? Bazen üretici ömürlük diyor. Ama üreticinin ömürlük dediği on yıllık kullanım ömrü aslında.
Ha. Ha olabilir.
Ama on yıl bile bir şanzıman yağı abi yüz derece yüz yirmi derece oluyor.
Ha, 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 Bizim
Ya imkanı var mı değişmemesinin yani?
tabii canım. Şimdi ama orada mesela ne diyor? Diyor ki ülke şartlarına göre diyor, hava şartlarına göre bu değişim olabilir diyor.
Tabii. Tabii.
Mesela adam işte İtalyan bunu üretmiş, kendi hava koşullarına göre, iklim şartlarına göre, yol durumuna göre üretmiş olabilir.
Aynen öyle.
E bizim geçen trafikteki zamanımız, iklim şartlarımıza göre de her sıvının tabii.
To-, burası Türkiye zaten tozlu ülke, e, şeyinde.
Tabii. Yani distribütörün de yayınladığı bültenleri de takip etmekte fayda var.
Çoğu üretici Avrupa'da otuz bin kilometre bakım, yağ bakımı. Yani senin koyduğun tam sentetik yağ otuz bin.
Yani, yani evet. Evet. Biz on beş binde yapıyoruz.
Biz on beş bin, on bin neyse.
Hayır. Ve aslında sentetik yağların gerçekten de otuz bin. Hemen hemen hepsi otuz bin.
Evet, bir şey olmuyor.
Evet.
Ya aynen öyle.
Ama bizde on beş binde değişiyor.
Kokusu da böyle anlıyorsun şanzıman yağı kokusunu.
Evet.
Daha acı acı kokar böyle. <laughs> Koyuyorum abi.
Onun galiba bak bir şeyi var.
Bak.
Şöyle bir şey var.
Var mı tri? Ha, ben bilmiyorum.
Bak şimdi.
Şanzıman yağı ilk defa koyuyorum. Güzelmiş ha.
Evet.
Aslında bunu niye yaptılar? Belki bazılarında müsait oluyor direkt sık diye.
Tabii direkt tapa yakındaysa evet.
Biz aparat yaptık.
Aparat yaptık onu e, şey yapmamız için.
Şanzımanımız iki litre galiba değil mi abi?
iki litre bir nokta sekiz civarı alır.
Zaten taşınca bırakacağız.
Evet.
Fren hidroliğimizi na- değiştir nasıl değiştireceğiz?
Değiştireceğiz.
Aşağıdan.
Ee, önce hazneden alacağız.
Bir de
Yeni yağ hazneye koyacağız. Sonra rekorları açacağız. Bütün eski yağ tekrar boşalacak.
aynen.
Tekrar hazneye koyacağız. Yani önce hazneyi değiştireceğiz. Sonra kaliperlerden.
Evet. Fren hidroliği çok önemli. En önemli şey abi.
Fren hidroliği çok önemli. Bak e, fren hidroliğini bence her sene her sene değişmesi lazım.
Kimse de değiştirmez.
Çünkü biliyorsun nemlenir ve içinde sıvı toplamaya başlıyor. Yani nemden dolayı sulanıyor o hidrolik yağ.
Evet.
Uzamaya başlıyor.
Kaynama noktası düşüyor. Dot dört aldım.
Dot dört iyidir. Ee, evet.
Castrol'ün S R F var abi. Ee,
Sentetik olarak hidrolik yağ sentetik dot üç de artık sentetiği var. Eski dot üç yok.
evet.
Dot üç, dot dört. Zaten burada da yazar.
Öyle yazar. Castrol'ün S R F'si hakikaten piyasanın en iyi abi fren hidroliği. Bütün piste girenler Castrol S R F koyuyor.
Isınması şeyi evet.
Kaynama noktası iki yüz altmış beş mi? Öyle bir şey.
İyiymiş.
Bayağı yani.
İyiymiş.
Hani çelik fren hortumuyla falan kullanıyorsun. Fren hortumu şişer o kaynayana kadar zaten.
Tamam. Gelmeye başladı. Tamam.
Şanzıman yağımızı da tamamladık. Şimdi hidroliğe sıra geldi.
Evet. Önce depodan çekiyorum.
Mutlaka değiştirin arkadaşlar fren hidroliğinizi.
Evet.
Zamanı geldiği zaman çok önemli. Basit de pahalı da değil. Değiştirmesi de çok öyle meşakkatli değil ama tabii yapan havasını havasını hani onu artık biliyordur zaten şey yapan.
Evet.
Dediğim gibi biz dot dörtümüzü koyacağız. Bu da zaten bütün şartnameleri karşılıyor. Bir de koyarken fren hidroliğini boyaya falan getirmeyin. Boyayı vallahi yok eder.
Bir ikinci olay da bu hidrolik yağını kullandıktan sonra hani mesela sen koyuyorsun, kalanı en fazla on gün falan tüketebilirsin.
Tut. Aynen.
on günden sonra bu kutuya atman gerekiyor.
Hava alıyor çünkü.
Çünkü hava alıyor, o zaman özelliğini kaybediyor.
Bak acı acı kokuyor.
Hidrolik yağ kutuları o yüzden küçüktür.
Evet.
Litrelik yapmazlar.
Çünkü şeyi yok.
Çünkü açıldığı zaman muhafaza edemezsin.
Depolaması yok. Şimdi ağzına kadar doluyorum zaten.
Aynen. Tamam, yeterli.
Tamam.
Biz şimdi sonra kaliperlerden aldıktan sonra tekrar ilave edeceğiz.
Tamam.
Eline sağlık.
Sizin elinize sağlık abi.
<laughs>
Bizim de çorbada tuzumuz olsun.
Aynen oldu oldu.
Ben Kıbrıs'ta hep kendim yapıyordum. Arkadaşlarımın arabalarının yağlarını değiştiriyordum.
Biliyorum canım, biliyorum hep.
Fren hidroliğini, motor suyunu, havasını alıyordum.
Biz bir bak biz o tip kullanıcıları daha çok seviyoruz.
Şeyde hem de bahçede. <laughs>
Bir şey olduğu zaman anlaşabiliyoruz.
Bilinçli. Der, derdini anlatabiliyorsun.
Anlaşabiliyoruz. Yani bak senin şunu yapılması lazım, bunu yapılması lazım. Sen ne diyorsun?
Tabii.
Evet, her sıvının değişme zamanı var. Ha tamam, biraz merakın da var ama Evvelde de sen öyleydin.
Kesinlikle. Evet tabii.
Hatırlarsan biz seninle bir şey yaptığımız zaman anlaşabiliyorduk. Hemen Siracı bunu yapacağız, tamam abi sen <laughs> sen babaya anlat diyordun mesela, sen hemen aracı oluyordun.
Tabii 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 aynen. Sen babana söyle, anlat babaya. <laughs> Aynen. Aynen.
O yüzden bilmekte fayda var.
Aynen öyle. Öyle bence de.
Zaten otomobilleri her kullanıcısının da bir, yani hep rica ediyoruz. Yani kullanma kitapçığını bir okusanız.
O bile yeter.
Yani o bile yeter.
O bile yeter. Direksiyon yağımız abi, kutuyu temizlemişler.
Evet.
Normalde bir terleme olur ya, bak tertemiz.
Evet, evet, evet.
İlk defa bu kadar temiz görüyorum benim kutuyu.
<laughs> Direksiyon yağımızın şeyine bak.
Seviyesini.
Aslında çok kötü değilmiş yani. Ama daha iyileri, daha kötüleri var.
Yok yok. Evet.
Yine de renk dönmeye başlamış.
Mesela direksiyon yağı da drift arabalarında çok önemli. Acayip ısınıyor çünkü.
E, aynen.
Sürekli sağ sol falan filan.
Evet. Şimdi buradaki yağı ilave edeceğiz. Ben alttan da bir tahliye hortumundan da biraz boşaltacağım.
Tamam.
Temiz yağ gelince kapatacağım. Sonra ilave edeceğim.
A T F'de.
A T F kaç bu? Oo. Buna bayağı iyi bir yağ vermişler ama.
Evet.
İyi yani bu.
Tamam. Bunda seviyeye kadar mı dolduruyoruz?
Evet. Bunu seviyeye kadar doldur ben.
Sen doldur abi, sıkıntı yok.
Peki.
Ayın altmışken. Ha, kırmızı. Yine abi Taunus'tan. Benim arabaya hidrolik direksiyon atmıştık Kıbrıs'ta. Sonra bir tane kız arkadaşa öğretirken araba kullanmayı kaldırıma çıktı. Benim abi hidrolik direksiyon tamir takımı getirdim.
Eyvah.
Bir daha adam olmadı. Onun için hidrolik, ben bagajımda direksiyon hidroliğiyle...
Merak ediyorum. Kız arkadaşın yaşıyor mu hala?
Yok, benim arkadaşımın kız arkadaşıydı bir de.
Ha, arkadaşın. Tamam.
Aynen yani.
<laughs> Seviyemiz tamam.
Figen buradan selam olsun.
Tamamdır.
<laughs> Bu havalandırması mı?
Evet, bu havalandırma.
Onun için herhalde zamanla terleme oluyor.
Yani şöyle, hem havalandırma bir de fazla yağ koyarsan tahliye etsin diye.
Tahliye.
Ama daha sonrasında tabii ki havalandırma işini görüyor. Evet, bu da bitti.
Tazelendi.
Bütün sıvılarımız tamam şu anda.
Evet.
Son kontrollerimizi yapacağız.
Bir de son sonra radyatörü. Şeyi bir temizleyelim onu abi.
Ee, ant-, tabii bunu temizlikten sonra antifrizi suyumuzu koyacağız.
Tamam.
Tamam.
Süper. Evet arkadaşlar, üçüncü günün de sonunda sıvılarımızı da değiştirdik. Yarın artık finalize ederiz herhalde.
Yarın son kontrollerimizi bir yapacağız. Ön takımda yaptıklarımızı bir gözden geçireceğiz. Bütün cıvataların kontrollerini tekrardan yapacağız. Sıvılarımızı koyduk. Radyatör temizliğimizi yapacağız. Su, sıvı temizliğimizi yapacağız.
Evet.
Çalıştıracağız. Artık son son işlerimize başlıyoruz.
Yola çıkacağız. Bir yapılacak iş daha var. Farlarımızı İlker'e göndereceğiz. Hem benim arkadaşım hem de sanayide tanıyanlar bilirler. Harika işçiliği vardır farda. Bu farlarımıza mercek takacağız. O bakışları değişiyor arabanın görüntüsü.
Evet. Görüşürüz. Aynen, aynen.
Benim hep yapmak istediğim bir şeydi. İlker de bu işi çok iyi yapanlardan biri. Öncesi sonrası farkı göreceksiniz zaten. O zaman yarın görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Evet dostlar, son gündeyiz, artık teslim alacağız. Ufak tefek işlerimiz var. Aslında gene bayağı şeyler yaptık. Artık tekerimiz düz basıyor. Rota tekrar gideceğiz ama zaten gözle görülür bir fark var. Egzozumuz değişti. Ona çok güzel bir uç da taktıracağım. Bir önceki videoda fark etmişsinizdir. Yedek su depomuz kirliydi çünkü daha önce bir conta yakma mevzusu olmuştu. Ondan dolayı pislenmişti. Aslında sistem temiz ama orada tortular birikmiş. Hazır bu kadar girişmişken tabii ki çalkaladık. Kumlamamızı yaptık kendimizce. Tertemiz oldu.
Evet.
Kendi kumlamamızı yapıyoruz. Bakalım ne kadar temizleyecek. İçine ne koyacağız? Sıvı.
İlaç. İlaç.
Yani ilaç koyacağız, sonra çalkala.
Aynen.
Göreceğiz bakalım. Yani YouTube'da izlediğim kadarıyla bayağı işe yarıyor. E şimdi yenisi, orijinali sekiz yüz dokuz yüz, yan sanayisi de beş yüz altı yüz. Ya gerek yok, hani temizlenir.
Çalkala devam.
Aynen öyle. Bakayım abi tipine. Sistemi de temiz antifrizle çevirdik. Şu an hiç içeride kir yok. Yani blokta, borularda her yeri temizledik. Çok güzel, arabanın kaderini değiştiren bir detay farlarımız. İlker sağ olsun farlarımızı yaptı. Hem led ampul taktık hem de mercek taktık. Efsane duruyor. Detaylı bir test videomuz olacak. Şöyle bir frenin rodajını yapayım. Balatanın rodajını bir yapayım. Hani gazlanacak kıvama gelsin araba. Zaten detaylı testi çekilecek. E, tabii hep bana maliyet soruyorsunuz. Sanayide boya kaporta dediğiniz zaman böyle bir iş yetmiş bin lira, seksen bin lira, elli ile yüz arası diyelim. Yani bu Nişoto'da olur, başka yerde olur. P P F kaplama kırk ile elli arası, kullandığın malzemeye göre, aracın boyutuna göre değişiyor. E, mekanik olarak bir haftadır buradayız. Bütün parça, neredeyse tüm alt takım değişti. Balatamız değişti. İşte bujiler, onlar bunlar, bir sürü değişen şeyler var. Parça olarak benim Dinamik Oto'dan aldığım parça bedeli yaklaşık on beş on altı bin liralar. Sıvılarımız var. iki kutu yağ, antifrizler falan. Onlar da bir beş altı bin lira tutuyor. Yani totalde arabanızı ilk günkü kondisyona getirme maliyeti kabaca seksen ile yüz yirmi bin lira arası. Bu kullandığınız işte parçaya, değişen parçalara, işçiliklere göre falan değişiyor. Hep soruyorsunuz maliyetleri. Yani benim bu arabada bu yapılanlar bir yüz yüz yirmi bin liraları buldu. Ama ilk günkü haline de bence döndü araba. Ha şimdi tabii çok ince dokunuşlarımız kaldı. yüz elli altı yazısı. Öndeki logomuz yenilenecek. Buraya Giugiaro yazımı bulabilirsem, eğer varsa tanıdığınız bildiğiniz, şu bak göstereyim. Şu Giugiaro yazınız varsa orijinal, lütfen bana ulaşın, satın alayım. Bu artık sökülünce gevremiş sıcaktan ve zaten boyaları falan da gitmiş. Bu artık kullanılmaz. Balataları boyadık ama şey boyadık, yani temizlik boyası, yoksa öyle kumlama, toz boya falan girersen iki bin üç bin lira istiyorlar onlara. Öyle o, o kadar girmedik. E biz onlara öyle bir güzel motipin boyayla boyadık. İşte diskler değişti, hidrolik falan değişti. Hepsini izlediniz zaten. Ya parça konusunda alfa bulunabilir bir araba. Hani diskler mesela sekiz yüz lirayla bin iki yüz lirası arası değişiyor. Balatalar öyle beş yüz lira, dört yüz lira ön balatalar. Dinamik Oto'dan bütün bu parçaları temin edebildik. Hani bulunamayan parça ne olabilir? Orijinal far zor bulunur. Kaput belki, hani kaporta parçaları belki zor bulursun ama hani zor bulacağın parça nedir? Böyle atıyorum şuradaki klips. Benim düştü mesela o. Nerede o? Ha şu. Şunun öbür tarafı mesela, onu bulamazsın mesela, anladın mı?
Ki o yeni arabada da bulmak belki zor. Su depomuzu gösterelim. Bu bayağı buralarda tortu vardı. Çalkaladık, temizledik. Gayet güzel hale getirdik. Antifriz çok önemli arkadaşlar. Arabanıza uygun antifriz. Her zaman antifrizi arabaya uygun, o arabanın materyaline, bloğuna uygun antifrizi kullanırsan bir sıkıntı olmaz. Antifriz kullanırken de karışıma da dikkat edin. Mesela burada bir ölçü radikul, iki ölçü su diyor. Biz sistemimizi temizledik bu arada. Saf su da koyduk. Alfa'nın da bu arada mesela bak bu kadardır şeyi. Bu kapak da önemlidir. Çalışıp çalışmaması basınca göre tahliye eder basıncı. Burada böyle bir valve gibi bir şey var içinde. O kapak da zamanı geldiğinde değiştirilmesi gerekir. Evet, antifrizimizi de tamamladık. Bakım işlemlerimiz tamamlandı. Şimdi ne kaldı? Rota gideceğiz. Rotta tam ince o kamberlerine, kasterlerine bakacağız. Egzoz ucumuzu kaynatacağız. Bulursam güzel bir şey. Rota gidelim bakalım. Eksi dört kamberimiz kaç olmuş? Nasıl düzelmiş? Sorun neredeymiş? Onu bir bakalım. Görüşürüz. Şimdi rota gidiyoruz.
Bir kullanalım, görelim.
Bakalım.
Ondan sonra rotumuzu yapıp gelelim.
Aynen.
Sen sanayide araba kullanmayı biliyor musun Sinan? Geçtin oraya ama.
Abi biliriz yani.
Piste benzemez bu işler yani.
Biz e, doğru.
Sana söyleyeyim yani.
<laughs> Doğru.
Öyle abi sen sağdan geldin, ben soldan çıkmıştım.
Yok. Yolu sen alacaksın.
Yani öyle bir şey yok, anladın mı?
Zaten baksana öyle bir tıkandı ki.
Çevir, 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 çevir. Gel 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 al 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 al. Bak sanayinin trafik polisi kimdi? O helvacıydı mesela.
Evet, değil mi?
Tamam. O bir, bir şey dedi mi o ne derse o odur.
Ne derse o. Araba da çok daha tok. Biraz daha rahatlamış hissediyorum ama.
Egzoz, egzozdan evet.
Şeyden, egzozdan sanki. Yani psikoloji
Ama egzoz sıkılıydı yani.
çok tok ya. Bak pıtır pıtır.
Biraz kullandıktan sonra yapılanların daha iyi. Tabii ki şu anda ilk hissiyat var, o ayrı bir sene de. Biraz daha kullandığın zaman daha iyi, daha iyi hissedeceksin.
Tabii. Megane'ı annemlere verip bunu mu alsam, ne yapsam? <laughs> Merdan Usta, mekanik işlemlerimizi tamamladık.
Merhabalar. Tamamladınız.
Biliyorsun eksi dörttü bir taraf.
Evet.
Bir taraf eksi iki idi. Bakalım ne çıkacak merak ediyorum.
Tamam, biz de başlayalım bakalım bir.
Eskiden abi bunlar yokken iple
Evet,
El freni çekelim
yapıyorlardı.
iple yapıyorduk.
hemen.
Biz hala bazı durumlarda ben bilene kullanıyorum dükkanda. Biz mesela direksiyon kutusunu değiştiriyoruz, travers değiştiriyoruz ya. Çok fazla da bozuk olmaması lazım buraya gelirken.
Tabii.
O yüzden biz de iple ayarlıyoruz.
Rally'de falan iki üç bin euroluk setleri var yani. O rally takımları da iple yapıyor.
Şey değişti. Bak şimdi artık lazerle yapılıyor.
Lazerle.
Evet.
Zaten Hunter bu işin nirvanası.
Aynen. Evet.
<laughs>
İyisidir.
Ölçelim.
Var mı şu ana kadar bir sıkıntı?
Yo, ölçüleri düzelmiş.
Toleresi ne?
bir ile bir buçuk arası.
bir ile bir buçuk arası.
Evet.
Şu alttaki bir kırk dokuz, bir otuz altı değil mi?
Evet.
Şu an fabrika değerinde.
Bunlar, evet, bunlar, evet.
Bir de arkadaşlar mesela bir araba kazalı ya da şüphe ediyorsun. Bence ekspertizden daha önemli safa rota gelip kasterine baktırmak. Kamber değişebilir ama kasterde çok büyük fark varsa araba kaymış demektir. Hatta ön kamberimiz birebir aynı. Ben var ya ilk defa görüyorum birebir aynı olduğunu.
Biraz daha
Eksi bir on sekiz.
şu an arka ayarlarını ayarlıyoruz. Spreyle yine rot kolunu temizliyoruz ki rahat çalışsın. Şu an hazır, ölçümünü yaptık, rotunu yaptık, arka ayarlarını da yaptık, önünü de ayarladık. Şu anda hazır. Evet, tamam, boşaltabiliyoruz şu an.
İyi güzel, içim rahatladı vallahi. Ben korkuyordum acaba hani başka bir yerde yamukluk var mı?
Güvenli virajlara girebilirsin artık.
Güvenle gazlayabiliriz abi. Buradan dükkana artık vedalaşacağız. Hadi dükkana. Erdem Usta teşekkür ederiz. Sağ ol, eline sağlık.
Ve teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Evet, bütün mekanik işlemlerin sonuna geldik abi.
Geldik, bitirdik artık.
Eline sağlık öncelikle.
Sen de sağ ol, ne demek.
Adım adım keyifli şekilde yaptık.
Güzel oldu, biz de çok keyif aldık.
Arabanın kaderi değişti. Yani gerçekten o on beş yılın yıkıklığı gitti, dirileşti araba.
Yani yorgunluğu, yorgunluğu, yılın ver, yılların vermiş olduğu yorgunluk, işte trafiğimizin, yollarımızın verdiği bazı şeyler.
Yorgunluğu. Aynen. İp gibi oldu ya. Yani en çok şu yamukluğa moralim bozuktu.
Ee, aha, Kamber Kaster olayıyla diyorsun. Evet.
Şimdi abi kamber kaster dün zaten gittik.
Fabrika yılına döndü.
İp gibi. Hele önler yani birebir aynı.
Evet.
Hakikaten çok mutluyum. Şimdi sağlam gazlayacağım bununla ben.
E biraz bir rodaj yap.
<laughs> Tabii bir yani rod, aynen rodaj.
<laughs> Debriyajımıza dikkat et.
Yok yok bir üç yüz beş yüz kilometre sonra.
Frenlerimizi bir rodajı yapsın. Tamam. Ondan sonra istediğin kadar e, limitlerin limitlerin içinde tabii, limitlerin dışına çıkmayalım yine.
Bir körfeze girerim ya. Körfeze girerim.
<laughs> Evet.
on altmışı da koyduk. Ve artık hakkını verelim ya yer.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
<laughs> Vallahi aynen aynen şimdi.
İnşallah anne de çok sever. Ee, güzel oldu arabamızın. Yani ara, arabamız zaten bakımlı bir arabaydı ama yılların vermiş olduğu yorgunlukla bazı mekanik bazı malzemelerimizin yenilenmesi gerekiyordu.
Tabii. Tabii.
Güzel oldu. Zaten amortisörleri falan da normalde belli bir kilometrede ve belli bir yılda değişmesi gerekiyordu. İşte neden değişmesi gerekiyordu?
Değişti.
Çok iyi bir örneği oldu bu.
Gördük. Zamanla o darbeyi, tabii patlak değildi ama darbeyi yiye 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 amortisör herhalde yamuldu.
Amortisör patlak değildi. Evet. Değildi. Evet. Kovandan tabii içeri doğru bükülmeye başlıyor.
Evet.
İşte değişim olduktan sonra gördüğün gibi yani burada da bir örneği oldu bu.
İp gibi çıktı. Vallahi çok teşekkür ederiz.
E, güle güle kullanın.
Sağ ol vallahi abi, harikaydı, süperdi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Buradan tabii ki öncelikle, dur abi teşekkür seansı.
Görüşmek üzere. Evet. Aa, <laughs> eyvallah.
Buradan öncelikle Yılmaz abiye, Alfa Sportivo'ya teşekkür ederiz.
Evet.
Biz zaten aracımızı on beş yıldır buraya getiriyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Birçok işte Alfa severe de burayı zaten ilk yazıyorum.
Evet. Size güvendiğiniz için, geldiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Alfa ee, yazıyoruz. Yağlarımızı, bütün sıvılarımızı Castrol'le değiştirdik.
Evet.
Orada da kafamız rahat. Bütün parçalarımızı Dinamik Oto'dan temin ettik. Orada da hiçbir sıkıntı e, yaşamadık.
Ve bizim kullandığımız ürünlerde genelde iyiydi yani.
Hemen zaten dediğim gibi dağıtım ağı da var. Acil bir şey oldu mu getiriyorlar.
Evet. Biz de çalışıyoruz. Gayet de memnunuz.
Aynen öyle. Ailemize yüz elli altı hayata dönüş hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Artık bir on beş sene daha annemler biz kullanacağız inşallah.
Evet.
Alfa yüz elli altı Hayata Dönüş serisinin son videosu da buydu. Bundan sonra artık test videosunda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.